Sorry ama
Merhaba arkadaşlar, ben Takla King'den Efe. Bugün sizlerle oyun oynayacaktım ama skin yapımını göstereceğim. Bu bunun için Skin Editor ya da daha farklı bir skin uygulaması kullanabilirsiniz siz. Ben Skin Editor'ı tercih ediyorum.
Biraz gergindim o yüzden.
<coughs>
Önemli değil.
Kusura bakmayın arkadaşlar.
Hatta
Biraz hastayım da.
don't look away. Ama hiç merak etme tatlım. Hayalindeki elbiseyi, sana en çok yakışacak elbiseyi kesinlikle bulacağım.
No thanks. Ya burada ben bir skin yapmıştım. Kafadan sallamala.
İşte bu. Crazy girl. Anneme hemen göstermem lazım bunu. Ay, anahtarını anahtarını unuttun tatlım. Aldım. Ay kız buna bayılacak. Anne.
Böyle bir şeyler.
Anne. Bak sana ne göstereceğim. Gel gel. Esas ben sana ne göstereceğim. Bak. Nasıl olmuş elbise? Ne bu anne? Eskiz mi? Eskiz falan değil. Elbisenin ta kendisi. Ellerine sağlık anneciğim ama ben en iyisini söyledim. Bak. Anne ne olur bana bunu dik. Anne lütfen bana bunu dik. Anneciğim ne olur. Ben burada orijinal, kimsenin üzerinde olmayan bir şey yaratıyorum. Sen bana kalkıp dergiden resim gösteriyorsun. Anneciğim ama elbisenin ismi bile var. Bak. Sen kendin gibi. Benim çizdiğimle de elbiseyle yoklattın. Seninki de çok güzel olmuş anneciğim ama ben buna bayıldım. Bayılma bayılma, çabuk ayıl kendine gel. Ay ne olur ya, ay ne olur ya.
Böyle yapacağım ben.
Şeyden, Nermin teyze yardım et demişti bunu benim. Hepsi olur anneanne teyzen diksin elbiseni. Ne nasıl anne ama ya? Ne bak burada ben uğraşıyorum senin için ne- neler yaratmaya çalışıyorum. Sen benim arkamdan gidip Nermin'e iş çeviriyorsun. Ne demek arkamdan iş çeviriyorsun anne? Sadece Nermin teyze elbise bakmama yardımcı oluyordu ya. Olmasın olmasın gerek yok. Ben burada çiziyorum. Ya ben bunu dikerim ya da hiçbirini karar ver. O ne demek şimdi? Yani onu dikmiyorum demek. Niye ya? O zaten dikilmiş, çizilmiş, yapılmış, yok olmuş bir şey. Ben milletin yaptığı şeyi sen dikmeyeceğim canım. Ay gören de Barbaros Könsal zanneder. Sırf Nermin teyzeyi kıskandığın için böyle tavır yapıyorsun anne. Hmm, demek öyle. Bunu da dikmiyorum işte. Dikmezsen dikme ya. Dikmezsen dikme. Ben de gidip bu elbisenin aynısını bulmazsam bak görürsün. Git git bul bakalım. Orada alacak parayı nereden bulacaksın onu çok merak ediyorum. İşte Nermin teyzem bol hisseler. İlgilenmiyorum hiçbir şeyinle.
Böyle, böyle, böyle.
Benim kelleme istersen. Buyurun buradayım.
Şimdi
Hemen boyun devrile, yere göğe Kaldırma bana yüzüne.
böyle böyle şöyle
Kapıdaki geyikler senin mi? Çekiyorlar ha. Yemin et.
böyle arkadaşlar.
Yani Noel Baba ödeyecekti?
Bonusla babacığım, yılbaşı.
Buradan da masmavi açık bir mavi yapalım.
Noel Baba'dan değil, gerçek babadan. otuz bir Aralık'a kadar market, akaryakıt, giyim ve elektronik sektörlerinde Garanti postlarından bonusla yapacağınız yüz T L'lik ilk dört harcamaya beş beş yirmi beş, toplamda kırk beş T L bonus. Kampanyaya Bonus Flash uygulamasıyla katılın. Toplamda altmış T L bonus kazanın. İster salam, ister pastırma, ister sucuk, ister kavurma.
Böyle bir şey. Sonra şurada kaydetme dosyası var. Ona basıyoruz. Galeri diyoruz.
Hemen şubelerimize gelin.
Sonra skin is saved bir şey yazıyor altta. Okuyamadığım bir şey.
Birçok hastam diş protezlerini bütün diş macunu kullanıyor.
Çıkıyoruz.
Oysa protezlerin daha özel bir bakıma
Minecraft Pocket Edition'a giriyoruz. Bunun için arkadaşlar e, şey olması lazım e, sürümünüzün on bir ya on iki ya da on üç. Üçünden biri.
Hastalarıma Corega kullanmalarını tavsiye ediyorum.
Buraya basıyoruz. Orada size custom yazacaktır. Custom yazacaktır.
Nacar'la Almanya'da her anınız ışıltılı olsun.
Şurada yaptığınız resim zaten gelecektir.
Levan Kozmetik, her şey bizi özelleştirir.
İşte arkadaşlar geldi.
Bir şekilde, bir temizleyici ve benzersiz bir koku için.
Sonra Minecraft'ınıza girip oynayabilirsiniz arkadaşlar. Benden bu kadar.
Bir hafta kullanacağım. Fikrim değişirse öyle mi?
<coughs> Siz de yaparsanız güzel olur bence. Hep yani öyle oyun skinleriyle kalmak biraz tuhaf gelir insana. O yüzden arkadaşlar bay bay. Benden bu kadar. Oyunsuz kalmayın, yorum atmayı ve like atmayı da unutmayın arkadaşlar.